Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 23 Nisan. Bütün arkadaşlarıma 23 Nisan'ı kutlu olsun. Arkadaşlar videoya başlamadan önce size ezberlediğim şiiri okumak istiyorum.
Ay. Evet.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, mutluyuz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Evet.
Arkadaşlar şimdi de bugün yapacağımız konuya geçelim. Gördüğünüz, belki görmüşsünüz, kamera çekmiş olabilir. Kinetik kum hem de mor açacağız. Burada şekillerimiz var. İki tane Hot Wheels. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle kapımız var.
Bir de ne var? Bir de köpek mama kalıbı var.
<laughs> Arkadaşlar bunu anlatacağım. Şimdi bakın böyle yapmak için böyle yumurta getirdik.
Burada ip var. İpler burayı takip ediyor.
Evet, arkadaşlar bunun gibi kum yapmak için böyle kale yapmak için
Bir de burada makas var. Makas adam var.
onu açmak için
Merhaba, ben varım.
arkadaşlar bu kale yapmamız için böyle şey kaplı yumurta var ama içine doldurup şöyle filan yapacağız.
Merhaba, ben varım. Aa bak, araba garajı yapalım.
Hadi o zaman açmaya başlayalım.
Araba garajı yapalım. Araba garajı.
Tamam. Ver makası. Şimdi arkadaşlar
Mor kinetik
bakalım nasıl oldu bir şey. Vay. Vay.
Vay, mor gibi, mor ilgili gibi bir şeymiş bu.
Hemen ben.
Mor ilgili bir şeymiş bu. Burada. Kalbi kumunda.
Evet arkadaşlar bakın şöyle bir şey çıktı. Acayip güzelmiş. Bunu aldığım bilgiler hiç kurumuyormuş. 10 gün falan bekletseniz hayatta kurumaz. Yani çok kullanılan bir şey. Slime gibi bir şey ama kum. Şöyle hemen elinize aldığınızda çok güzel hissediyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten ben bunu çok beğendim. Yani bunu açıkta bekletseniz hiçbir şey olmuyormuş. Ama bence çok güzel bir şey. Hadi o zaman oynamaya başlayalım.
Hadi arabalarla oynayacak, tamam mı?
Tamam. Hadi o zaman oynamaya başlayalım. Hüseyin bunu alsın, ben de bunu.
Evet.
O zaman ben şöyle kale gibi bir şey yapmak istiyorum.
Ben bunu öleceğim.
Şöyle.
Özlem kumu.
Bunu arkadaşlar ben şöyle dolduruyorum.
Özlüğümüze göre kaktüs.
Şimdi ama böyle şekil oldu. Ben ondan makasla düzelteceğim.
Ben de dolduruyorum arkadaşlar.
Çok fazlalık olmasın diye.
Benimkisi çok büyük oldu. Benimkisi çok büyük.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakalım nasıl bir şey.
Bunu
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yumurtanın yarısı. Aynısını Hüseyin yapsın. Sonra böyle yumurta yapalım bundan dediğim gibi. Çok güzel bir şey var aklımda. Ne yapacağım? Ben de bu arada bunu düzelteyim. Çok ellemek istemiyorum. Zarar verirsem. Hadi sen biraz bir dakika fazlalıkları atalım. Bende çok fazlalık var.
Meme. Bu kafası olacak, kafası.
Tamam. Tamam, biraz daha kafalı yapacağım. Hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Kafası.
İşte yumurta.
Bir şey söyleyeceğim, kafa. Kafa olsun, kafa.
İşte kafa burada. <laughs> Arkadaşlar şimdi gözlerini ekleyeceğim ben.
Hayır, kafa olsun. Ben de ağzını ekleyeceğim. Ağzı küçücük olsun, ağzı.
Bunu. <laughs> Böyle bir şey dönüştü arkadaşlar. Ve göstereyim.
<laughs>
Ay, ay dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Yapma yapma.
Kuma ağzı, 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 ağzı.
Arkadaşlar tekrardan kardan adam yapalım, daha güzel olur. Tekrardan yapıyoruz.
Ben de koyayım bari. Ay dökülmüş, dökülmüş.
Vay, sana yardım ederim. Tamam, dök hemen, dök.
Hayır ben de.
Tamam, yine sonra yine yapabilirsin.
Ben de şimdi makasla gözlerini yapacağım.
Şöyle yapalım. Bak ben yaptım, bir dakika, bir dakika.
Ama ben yaptım.
Saçta yapacağız. Şöyle keseceğim biraz.
Ben biraz keseceğim. Şöyle böyle bir saç.
Vay, ay, hiç aklıma gelmedi.
Şöyle iki saç böyle olacak.
Tamam, bence oldu. Şöyle.
Bak böyle saçlar benim gibi olacak.
Tamam.
Saçlar böyle olacak.
Arkadaşlar biraz kesmek istedim. Şöyle. Biraz saçını <laughs> kulak. Tamam yapalım. Güzel fikir bence. Hadi demiş ki
Üstüne kaktüs koyalım.
Ece Sultan Hüseyin. Aa bir dakika, kol yapmadık. Kol en önemlisi.
Ben kolu birincisini yaptım kolu.
O kulak. <laughs> Bir tane kol yapalım.
<laughs>
Ece Sultan Hüseyin benim saçlarımı kesti. Tamam. Ay kolum koptu. Özür dilerim.
Ben de kolum yaptım kolumu.
Şöyle arkadaşlar saçını kesiyorum.
Ben de kolunu yaptım. Önümde kalmış.
Arkadaşlar bu arada çok güzel. Hadi ayıralım artık. Şuradan kesiyorum.
Hayır, hayır.
Bir dakika şuradan kesiyorum. Oha! Çıktı mı? Çıktı.
Ben burayı kime koyayım?
Arkadaşlar ben artık bunları koyacağım.
Ben de koyacağım.
Ben ne yaptım bilmiyorum. Bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bir tane yemek yapacağım. Onun için şuraya şöyle koyayım.
Ben de bir tane adam koy yapacağım.
Bunun bir saçını keselim. Yani şimdi bunu kesiyorum yemeğin.
Şimdi ben
Arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Senin biraz alın.
büyük büyük bir şey büyük koyacağım.
Bu tarafa senin, bu tarafı benim.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu şöyle ufaklı oluyor da. Şöyle. Bu akabiliyor. Ben bir keresinde demiştim. Şöyle. Çok güzel bir hal geliyor. Bakın. Çok güzel. Ve sonra aktıktan sonra çok güzel oluyor.
Şimdi bana makas lazım.
Dur ben makası alacaktım. Şuralarda bir tane daha makas olacaktı.
Ben şimdi şurayı keseceğim anne. Şimdi böyle bir keseceğim. Böyle, böyle keseceğim işte. Oh be. Oldu şimdi. Şimdi çıkaralım. Şimdi ben bunu kırpı olarak şöyle kullanacağım. Oy. Ay, sırrımı göreceğim şimdi. Bir tane şöyle bir hatçısımı koyacağım, görmeyeceğim. Şunu da görmeyeceğim. Kırmızı hatçıyı. Böyle. Şimdi bunlar görmesin diye ablamla saklayayım. Değil mi?
Evet, ablam bulamasın.
Heh. Ay. Kolumu. Allah, pratik kolumda herkes
Arkadaşlar bize yeni bir sürpriz getirdim.
içinde ne var sence?
Hiçbir şey. İşte o senin kabın, bu da benim kabım arkadaşlar.
Bu da onun kapı, bu da benim kapım. Yani eşit bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar o zaman ben yapmaya başlıyorum. Tekrardan buna koyacağım arkadaşlar. Çünkü bir yemek yapıyorum biliyorsunuz.
Bunlar tuzağa düştü arkadaşlar. Arkadaşlar tuzağa düştü.
Tamam. Hafifçe şöyle bir yemek yapacağım. Ama ilk önce iki tane yapacağım için keseceğim.
Şimdi ben bunu keseceğim
Kararsız kaldım çünkü yemeklerde bir salata yapacağım. Bir de bir tane yuvarlak makarna var.
Baba, Haçızı göreceğim bir tane daha.
Bir tane yuvarlak bir makarna var. Adının kuskus diye bir makarna var. Ben onu yapacağım. Çok güzel bir makarna. Arkadaşlar hadi bakın kuskusumu biraz daha az yapacağım. Şimdi bunu biraz çok var canına.
Ve ben erkek aktif.
Beklemiyordum böyle bir şey. Ay beklemiyordum hiç.
Ben bunu aktifler.
Oo, Hot Wheels geldi. Oo, Kara Şimşek.
Ve benim favorim. Arkadaşlar işte bu kuskusumu bu kadar yapacağım. Ama ilk önce salatayı yapmak istiyorum. Çünkü kuskus bir akşam yemeği, akşama doğru yapıyorum. Düzeltmem lazım. O yüzden kardeşimin makasını aldım. Benim makasım büyük makası ama. Evde bir tane daha çocuk makası olacaktı. Ben de hemen bunu alıp geldim. Onu arayacak zamanım yoktu. Çünkü arkadaşlar. Tamam. Şimdi
Şimdi bunu döndüm.
arkadaşlar şimdi bakın ben yapıyorum salatamı. Şimdi ay ay. Şimdi biraz büyük geldi. Onun için şöyle biraz kestireceğim. Arkadaşlar hiç yapışmayan bir şey bu. Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz için kuskus bir makarna türü.
Şimdi yaptım.
Pilava da benzer ama makarnaya daha çok benzer. Çok güzel bir makarnadır.
Öyle güzeldir ki üstüne ben yoğurt atıp da yiyorum. Çünkü ben yoğurdu çok seviyorum. Her şeyin üstüne yoğurt atıyorum. Kardeşim ketçapçı. O yüzden ben yoğurtlu daha güzel oluyor arkadaşlar bu arada.
Evet, patateslerimi gömdüm. Şunları da görmesin diye patatesleri getirdim.
Şöyle şimdi arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Şöyle koyacağım. Fazlalıkları zaten bana gelecek. Arkadaşlar akıyor, akıyor. Ben kaldırmadan mı yapsam? Evet ya. Çok güzel. Şimdi istemiyorum yemek yapmak. İlk önce ben bir şey yapacağım ama bilmiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı karar veremedim.
Lütfen ben şimdi bana video çekelim anne.
Zaten çekiyorum. Arkadaşlar ben söyleyeceğim. Ben ne yapacağımı karar veremedim. Hiç karar veremedim yani. Bulamadım. O yüzden zaten akşama da çok az kaldı. O yüzden videoyu bitirelim artık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bakın şöyle. <laughs> Görüşürüz.
Hüseyin.
Görüşürüz. Ben şu anda makasla geliyorum buraya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oh.